Hatay Psikologlar Derneği tarafından Hatay Barosu'na verilen psikolojik eğitimler sona erdi. Psikologlar süreç boyunca avukatlara farklı konularla ilgili eğitimler verdi. Süreç son eğitimle sona erdi.
Her yaratıcı bir beynin arkasında özgür bir ruh yatar. Benlik kavramımızı sınırlarımız tanımlar aslında. Algıladığınız kişi olacağınız kişidir. Kendinizi nasıl algılıyorsunuz? Güzel, çirkin, akıllı, zeki. Tüm bunlar aslında sizin algıladığınız kişi olup özgürlük alanınızı da belirleyen tanımlamalardır.
Eğitimler Hatay Barosu Konferans Salonu'nda verildi. Son eğitim gününe katılan Hatay Psikologlar Derneği Başkanı Gülşen Filazeoğlu, psikolojinin insan ilişkilerindeki önemine dair konuştu.
Ben çok büyük bir özveriyle bu projenin her türlü gerekli yerine getirmeye çalıştık. Umarım gerekli şekilde en azından dikkat çekici olmuştur. Çünkü burada amaç birazcık da farkındalık uyandırmaktı. Psikolojinin bizim için ne kadar önemli olduğunu, psikolojinin sadece travmalarda değil, psikolojik gelişim olarak da karşısına çıkabileceğini ve psikolojik gelişimin her yönünde psikolojinin farklı farklı yönleriyle toplum içinde var olabileceğimizi göstermekte amaç. Tabii ki farklı meslek grupları bunun içinde çok farklı meslek gruplarına değinebileceğimiz çok farklı çalışmalar da olabileceği gibi bu çalışma da bizim için çok önemliydi. Tabii ki bize bu şekilde destek olduğu için de Sayın Cihat Bey'e de teşekkür ederiz dernek adına. Umarım farklı projelerde de bir araya geliriz ve toplum farklı meslek gruplarıyla da farklı odalarıyla da farklı çalışmalar yapmaya da umarım fırsat buluruz.
Son eğitimde klinik psikolog Cansu Güler Aksoy, sınırlarınız kadar özgürsünüz ve psikolog Ulaş KONDAKÇI mükemmel miyim başlıklarında sunumlar yaptı.
Genelde biz anne babalarımızın hayaliyiz. Hayallerini oluşturuyoruz. Anne baba olmayan insanlara şunu soruyorum. Hayalinde nasıl bir çocuk olmasını istersin? Hocam böyle olsun, şöyle olsun. Eksiklerini kapatmaya çalışıyor aslında. Yapamadıklarını. Duymuşsunuzdur belki. Ben okumadım oğlum ama sen oku. Oğlum ben fakirdim ama sen zengin ol. Oğlum ben annenle anlaşamıyorum ama sen seninle anlaşabilecek bir anne seç.
İşbirliği sunumlarla birlikte tamamlandı.
Fiziksel zenginlik insanı asla özgür kılmaz. O zenginliğin ışığı erken söner, bu beraberinde bize mutsuzluğu getirir. İstenilen gerçek özgürlük materyalist objelerde bulunamaz. Aksine insanın içinde ve zihninde mevcuttur.
Da ziyaret, sizi dernek binasında ziyaret ettim.
İşbirliğinin son günündeki programda Baro Başkanı Cihat Açıkalın da konuştu.
Bu çalışma sadece Barolar Birliği'nin değil, Tekirdağ Barosu'ndan Kars Barosu'na kadar herkesin çok ilgisini çeken, sonucunu bekledikleri, işte sizin başta da ifade ettiğiniz gibi ilk sözleşmeyi yaptığımızda, protokolü yaptığımızda, işbirliği protokolünü, bunun işte yazılı hale gelmesini onlar da merakla bekliyorlar. Onlara da bu konuda ışık olabilirsek, Türkiye'deki diğer meslektaşlarımıza da ışık olabilirsek, sizin sayenizde tabii Emekleriniz sayesinde bizim için çok büyük bir mutluluk olacak, onur olacak bu. Kitap elimize geçtiğinde hem sizlerle paylaşacağız hem önce Barolar Birliği ile olmak üzere sanırım Barolar Birliği sizinle irtibata geçecek. Belki bu projeyi Barolar Birliği'nin eşgüdümünde, onların denetiminde Türkiye genelinde yaygınlaştırabiliriz. Ben de katıldığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Zamanınızdan ayırdınız. Ulaş Bey, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Ben alıyorum.